Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba, hepiniz hoş geldiniz diyelim şöyle. Bugün günlerden cumartesi arkadaşlar. Cumartesi ya, bugün çekilişe herkes yazıyor, şifreyi yazıyor. Atatürk şifremizdi biliyorsunuz. Bu videoyu izlediğinizde çekilişi yapmış olacağız mı?
Saat 4.
Olmayacağız.
Olmayacak.
Olmayacağız. Ben bunu bugün, yarın yayınlarım. Yarın akşam da çekiliş olur. Bu videoyu izledikten aynı günde çekiliş olur.
Niye bugün ya?
Bugün de yayınlarım, fark etmez. Evet. Ne yapacağız arkadaşlar? Bugün size kuşlara bilezik takacağız. Onu göstereceğiz. Kuşlara nasıl bilezik takıyoruz?
Soy takibi nasıl yapılır?
Soy takibini nasıl yapıyoruz? Bunun hakkında size bir kısa bir çekim yapalım. Sizlerle paylaşmış olalım. Güneş gözümü yardı şu anda. Şöyle çökem. Güneş gözümü yardı. Öyle yapacağız arkadaşlar. Nasuh Efendi şeyi getir bizim. Defteri. <laughs> Kızıyor.
Vallahi var ya.
Defteri getir.
Yaz.
Bilezikleri getir. Yaz kızım. 10 torba çimento. <laughs> Arkadaşlar Allah neşemizi bozmasın. Allah herkesin neşesini daim etsin. Junior Efendi de geldi. Paşa. Junior Efendi gene dövüşmüş herhalde biriyle. Bakın burnunun üstü iltihap olmuş. Krem sürüyorum 2 gündür. Şöyle şey, şöyle şey.
Mahallenin kelle keseni beyefendi.
Bu can, can. Bu can arkadaşlar. Bu dost. Bu baba. Baba baba. <laughs> Evet, yapma çocuğu, yapma, sana sardırım şimdi.
Oğlum
Evet arkadaşlar, şu bilezik işine bir el atayım ben. Oradan devam edelim. Sohbetimize devam ederiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Nasuh da geldi mavi tişörtüyle. Ne getirmiş bize? Nasuh ne getirdin bize? Ekipmanlarını anlatır mısın? Bu ne burada? Bu tüp ne?
tüp ya o şey.
Manavgat'ı sen mi yaktın? Orman yangınlarını sen mi çıkardın?
Abi beğenmedim. Kuşlar artık çevirip yemeye başladım. Karnım aç, doymamaya başladım bu arada.
Öyle deme bak, insanlar yanlış anlar. Ondan sonra seni çevittirirler.
İçerideki tüyleri yakıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bunlar ne? Bunlar ne arkadaşlar?
Abi bunlar özel üretim. Gümüş. Hüseyin Sığırcı namında bir adamınmış.
Evet.
Bulursam ona <laughs> hediye edeceğim bunu.
Evet. Bu defter nedir?
Bu da şey. Postaları yazdığımız defter.
Bakkal defteri mi bu?
Postalar yazıyoruz buna. Mesela bak hemen okuyayım bir tane.
Bakkal defteri.
Tarih yazmamışsın, ceza. Hiçbirinde tarih yazmıyor. Ha burada. Ha burada yazıyor.
Yazar.
19.03.2021.
Evet.
Bilezik ne olsun 02. Allah Allah. Kardeşi ölmüş 14 numara, tamam mı?
Ha.
Anası demişiz pullu dişi.
Tamam.
Babası Mardin erkek. Bu kuş nerede lan? Bulalım bunu, bu kuşu iyi oynar. <laughs>
Evet arkadaşlar, neyse, şaka maka bir tarafa, gerçekten soy takibi yaptığımız doğrudur. Ben kamerayı şimdi nasıl vereceğim? Yavrulara bilezik nasıl takıyoruz?
Ben de takabilirim de ben
Ne gibi bir işlem yapıyoruz? Onu size gösterelim. Nasuh Bey, şöyle kamerayı ben size takdim edeyim.
şimdi
Şöyle içeriye geçeyim.
Şimdi arkadaşlar normalde ben takıyordum ama ben takarken kuşlarım bacakları çok narin olduğundan elime ufak geliyor.
Bu arada eline sağlık. Kümes temiz olmuş, güzel olmuş. Eline sağlık. Bunu es geçmiyorum. Bunu belirtiyorum. Kümes temizlemiş arkadaş.
Bak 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 bak. Şöyle zemine bir bakın. Kireç tozumuz olsaydı dökecektim, yok.
Var lan, tavuk kümesinin içinde yerde var.
Nerede? Niye söylemedin ha?
Var. Söylüyorum işte.
Dur şimdi dökelim içine.
<laughs> Evet.
Dökülür değil mi?
Ha, dökülür.
Tamam.
Evet şimdi şuradan arkadaşlar bizim bileziklerimiz küçük. Yani dar 6 milim.
0,6 milim.
0,6 milim yani hemen iki tane bilezik alacağız şimdi şuradan. Şöyle çıkaralım.
Numarasını okuyamayacağım.
Şuradan çıkaralım arkadaşlar.
Bileziğin numarasını bir okusana, bir görelim hadi.
Ben okuyacağım.
<laughs>
Tamam okuyacağım. Sen evet okuyacaksın. Çekil sen. Sen çekil.
Ben onu gördüm.
Sen gördüysen ben hayli hayli görürüm oğlum.
Hadi.
0,55 bu.
Yanlış.
Vallahi doğru. 0,55. 0,54.
Aha doğru.
1,54 1,55. İstediğin adamı da çağır göster. 0,54 0,55. La oğlum bu.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
Biz telefondan bakalım lan. Telefondan daha net gözüküyor.
Vallahi mı?
Vallahi.
0,54 0,55.
Al gel ha. Ne ya, hangi kuşun yavrusu?
Dur yazacağız. Önce bir takalım da. Şimdi arkadaşlar yavrumuzu aldık.
Bakayım. Ha, Hüseyin yazsın, yukarı getireceğim diyor uğraşıyor.
Ha, yukarı getireceğim Hüseyin yazsın.
<laughs>
Şöyle bile bayağı arkaya atıyoruz. Şuradan takıyoruz.
Dur dur sen yavaş.
Şöyle taktık. Şu bacağını atlattık. Şu şekilde bakın. Şimdi bileziği taktık. Bu bilezik tam bacağa göre olduğu için sonradan takılmıyor. Yani yavru 3-4 günlük yani 5 günlük olunca takabiliyoruz.
Evet, mayadan tane hafiften düşerken takmak zorundayız arkadaşlar.
Evet.
Tam tane kustular mı mümkünatı yok, takılmıyor.
Bir de arkadaşlar bunu taktık ya, birkaç gün takip edelim. Ayağından çıkabiliyor bazen, yavrular küçük oluyor.
Bir daha gösterelim ustacığım.
Ya da bacağı çelimsiz oluyor.
Mesela bunun bacağı çelimsiz.
Hemen şu bacağını arkaya şöyle arkaya veriyoruz arkadaşlar şöyle.
Ama işte ben buraları yapamıyorum arkadaşlar.
Yavaş bir şekilde.
Burada bacak çıt diye veriyor.
Şimdi
<laughs> Hüseyin yaz şöyle yukarıda.
tamam şöyle olacak. O kadar görüyorum nasıl.
Aynen.
Müsaade et.
Yo abi. Yo estağfurullah, ben sana kör demek istemem de yani bir nebze körsün.
Göreyim yani. Görme he. He. Diyorsun. Oğlum yakını göremiyorum. Yakında sıkıntı var. Ben
Abi ne yakını kuşu. Şöyle tutuyorsun, 2 metre fark var arada.
hangisini? O küçük yazıyı görmek için.
Ene kuşu.
Evet arkadaşlar bu şekilde taktıktan sonra 0,54 ve 0,55'ti kuşlarımız.
Şimdi. Evet.
Şimdi bu kuşumuzun annesi neymiş?
Ha, ene sıfır.
Sarı.
Sarı boncuksa babası da sarı erkek.
Dur evet. Şimdi 0,54 bilezik numarasını bakın arkadaşlar. 30.08.2021 tarihli. 0,50 kalemde yazarsa
55.
54
Ha, 54.
0,55.
Buradan Samsun'a saygılar, selamlar.
Annesi sarı Boncuk
Ha, ne yazdı?
kupa kızı.
Ha, kızı.
Babası.
Hadi babayı da bul.
Ben babayı şimdi sana bulacağım.
Baba şu alttaki hemen. Gümüş bilezikli olan.
Hayır, babası o değil.
Bakın arkadaşlar ne zaman böyle yazıyor olsak o değil.
Bu babası.
O değil.
Bu babası.
O değil. Onun üstünde.
Bu babası.
Bakın ha kuşu attı dışarıya, gördün mü? Bak atıyor.
Allah Allah.
Ha?
Ha dur.
Ha.
Kupa kızı.
Ha. Mardin erkek. <laughs>
Mardin 11.
Evet, Mardin oğlu. Şimdi oldu işte, bak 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 Mike.
Tamam, bulacağız.
Mike tutturdun.
Kuşlar hepsi birbirine aynı.
Çünkü o aldığın oğlan çocuğu yukarıdakini.
Sarı 11 Mardin erkek.
Göremedim. Bir göster bakalım ne defteri.
Sarı 11 Mardin erkek yazdım buraya.
Evet, kayıtlara düştü. Allah'ın izniyle bu kuşları
Evet, bu da kayıtlara düştü. Şimdi hemen yeni bir kayıt açacağız.
Allah'ın izniyle bu kuşları uçurmadan sahiplendirmeyi düşünüyorum.
Doğum tarihi. Nasıl sahiplendiriyoruz uçurmadan onu anlamadım.
Niye masada uçuruyor?
Başka nerede var?
Yukarıda var.
Masada ben kuş sevdim.
Yukarıda en üsttekiler çıkmış mı?
Hangi?
Ene.
Bunlar küçük nasıl?
Bak.
Burada bir tane var.
Dedim ya sana bir tane var diye.
Ha, burada iki tane var küçük. Bu kız yeni yumurtlamış, iki tane var.
Ene kızı enleme, ene gökünü karısı uçurdum.
İki tane var.
Evet arkadaşlar bu arada dur bir ustacığım.
Burada iki tane var.
Evet arkadaşlar bu arada kuşlara fısıldayan diye Facebook sayfamız var. Yeni uçurdum. Yani Hüseyin abi burada olmuyor kuş uçururken. Nerede o namus? Dışarıda gögümüz var bir tane. Nerede? Göremedim. Kuş dışarıda ama. Şu an. Onun videolarını çektim bugün.
Evet, Facebook'ta kuşlara fısıldayan adam.
Facebook'taki kuşlara fısıldayan adam dediğinizde oraya geçiş yap.
Kuşlara fısıldayan adam.
Böyle yapıyor be. Be. Ha bu. Oğul da köpeklere fısıldıyor. Gece gündüz akşam gündüz demiyor.
Bakın ben buna şimdi fısıldayacağım.
Ha. Ene kuş hazır ki. Junior!
Fısıldadım. Çık git geri. Geri git.
Kuşu sanma. Ene kuş oynamaz.
He?
Ene kuş o kuş değil.
Tamam oynamasın. Sen çekil.
Abi kuşları karıştırıyoruz sonra.
Ha oradan karıştır. Ha orada köpek var.
Lan!
Nasıl? Oğlum ne yapıyor?
Junior buraya gel. Şey var. Dayının tanıdık dayı o.
Kim dayı?
Gidiyor gidiyor.
Ha.
Neyse hadi.
Oğlum o köpeği yedirttir vallahi bize uğraştırır bize ha.
Kırmızı boncuk. Junior buraya gel.
O köpeği bize yedirttir ha.
Sen ne arıyorsun ustacığım içeride?
Ha?
Ne arıyorsun sen? Kuşlarını mı özledin?
Bir şey anla aramıyorum. Şimdi öbür tarafa geçelim. Kuşa fısıldadım git yavruya yap dedim. Yapma köpeğe öyle ya.
Hayır ya Junior abla ben taklitini yaptım.
Yapma. Burada var mı yavru?
Burada var.
Ben buradaki yavruya taktıydım nasıl herhalde.
Bak bakayım.
Evet arkadaşlar bu yavruya takmışım ben. Bu çünkü bayağı büyümüş bakın.
Koy koy defterin üstüne koy, defterin üstüne. Sağlamcık görelim öyle bir.
Tam çek de şuraları.
Sağa sola koyma. Bokun üstüne koyma. Kuş hasta olur.
Hayır boka koymadım, buraya koyuyorum. Sen neyin peşindesin ya?
Hayır ben hasta olmasın.
Bu da bacağı eğiliyor. Bir şey olmaz, hasta olmaz al. Heh.
Uuu. 10 lira veren mi? Hiç uçmadı.
Bak al.
Ha al ha. Ne yaptı? Şimdi arkadaşlar Hüseyin abi şimdi yavruyu buraya koyacağım, ben ona bize çakmak vereceğim. Pürmüzle nasıl yakılır kümesin içi onu gösterecek bize.
He. Göstereceğim şimdi.
İşi nasıl kilitledin?
Göstereceğim. Burada da yumurta var. Bunlar hep boş yumurta değil mi? Cık yumurta.
Bir ikisininki kendininkinin.
Tamam. Müsaade eder misin? Bir çıkar mısın? Öbür kümese gitmem lazım.
Nereye gidiyor? O kümeste hiçbir şey yok.
Bakayım ben gözümle.
Yok. Evet arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz tekrardan. Daha demin ne oldu?
Tekrardan niye hoş geldiler oğlum ya?
Hayır bak niye tekrardan? Daha demin ne oldu biliyor musun? Kuşun biri havaya kalktı. Onun arkasına koşacağım diye yanlışlıkla sırttaki kuşu indireceğiz diye durutmuşum videoyu, haberim yok. Evet. Size
Şimdi arkadaşlar ben size demin ki bir dakika deminki olayı ben anlatayım mı?
Türkiye Cumhuriyeti'nde anlat hadi.
Arkadaşlar demin ben burada çekim yapıyordum. Bu kuşu anlatıyordum.
Tamam mı? Gümüş bilezik Hüseyin abim kendi kuşlarını.
Selam.
Aleykümselam Ali Rıza.
Ali Rıza abime bunu hediye edeceğim. Çok ısrar etti. Gözüyle. <laughs> Kuşlar nazik sever hayvanlar.
Şimdi arkadaşlar şaka maka da lan ilk defa kuşların altından böyle bir kuş geldi.
Biliyorum sabah konuştuk. Onu bir kovala ya.
Kim o? Sana bir şey yapmaz o. Seni kokluyor.
Arkadaş diş atıyor ya.
Abi adam kızan köpek götürdü daha
Sende dişi köpek şeyi var.
Bunu götürüyor.
demin.
Kızan
Bülent abim yanına.
Aa, tamam o zaman.
köpek götürün. Bunu götür gari onu.
<laughs> Köpek yoksa.
Bak şerefsiz gelmem bir daha buraya. Geçen de aynısını yaptın.
Şşt, çekil.
Al bunu ya.
Junior geç.
Ama hayır seni kokluyor köpek.
Uzandır. Diş atıyor arkadaş ya.
Geç. Gel Ali abi yanıma.
Tamam neyse.
Gel gel. Gel gel Allah'ına gel.
Kötü anne. Köpek
Gel gel
Şşt, sen çek.
ya.
yanıma gel.
Ya ne işin var kümeste?
Lan gel lan köpek.
Tamam bırak sen Ali Rıza korka dursun ondan.
Abi kuş gözüküyor mu?
Yattı köpek. Kuş cam gibi görünüyor nasıl.
Şöyle bir beyazlıklarına bol bol.
Arkadaşlar ilk defa benim bozdumanların özlerin altından böyle kırçıllı bir kuş geldi.
Kar yağdalı bu.
Ya dişiye başka bir şey bastı.
Hayır başka bir şey basamam.
Desek başka bozduman yok.
Beyaz yok kümeste.
Aralarında beyaz yok, bozduman yok, başka renk yok.
Bozlu bassa zaten. Takkalı boz vardı orada.
Yani bozduman dışında başka kuş yok kümeste.
Yani o kümes zaten öyle ayrıcalıklı.
Yani
Ve kuşun da başka hiçbirinde de şey yok zaten.
gerçekten çok enteresan bir yavru vermiş. Doktor Gökhan söyledi bana da abi bu kırçıllı çıkmış dedi.
Şöyle bir de
Ben bunu görememiştim aralarda.
ben biliyorum da çaktırmıyordum bunu Hüseyin abi.
Neyse bu da böyle bir
Çünkü bu çatıya gitmelik kuş yani böyle özel.
bu da böyle bir tip.
Bunu hiç uçurmadan
Bu da böyle bir tip. Maşallah deyin. Kuşlar yaklaşık arkadaşlar şöyle bir şey var. 7 göbek geri verir derler ama bu kuşlar 14-15 senedir bende. Boz duman giriyorum. Boz giriyorum aralardan, başka bir şey girmiyorum.
beyaz hiç girilmedi.
Beyaz hiç girilmedi. Böyle bir şey oldu. Anlamadım gitti. Bütün şuradaki gördüğünüz bütün boz dumanlar onun akrabası hep.
Evet. Aha bu mesela. Şimdi bak onun bilezik numarası neydi? Şimdi bak bir buna bakayım, ben hemen çıkartacağım akrabalık dereceliklerini sana bak. 10 bu kuş neyin yavrusu biliyor musun? Kırmızı boncuğun yavrusu bu kuş.
Evet. Kırmızı boncuk Mardin.
Hayır Mardin değil. Kırmızı boncuk 33 erkek. Niye Mardin olursa daha çok beyaz oluyor grupların içi. Desenleri var.
He, sen çözdün aferin ha.
Ben olayı çözdüm mü?
Bana bir tane Mardin yavru göster.
Burada Mardin yavru tamam mı? Bekle.
Ha.
Şu yavruyu gösterir misin? Sen şu ızgaranın altındakini.
Hangisi?
Sağda. Tam tüneğin altında kuş var bak bir tane. Tüne.
Yavrum şu.
Tüne. Ha ha.
Ama bunun üstü pullu.
Ha.
Kuyruklar beyaz değil ki.
Ha, o beyaz. O Mardin o da bak.
Bunu bilezik nasıl?
Gördün mü? Koyu.
Ama bu kuş kınalı. Bu kuşta bilezik bile yok, varmış.
Ha, nasıl yok? Sen geçeceksin onu.
Kuşu ne biçim tuttuk Allah'ım ya. Millet görse bu adam kuştan anlamaz ya. Şu an bilezik. Bak abi bir şey diyeyim mi sana?
Ha.
Bilezikçiye söyle.
Ha.
Abi de numaranın olduğun yeri farklı yazdı, hiçbir şey anlaşılmıyordu.
Hani ben kördüm. Bir dakika hadi.
<laughs>
Hani ben kördüm. Benim arkamdan bu dalga geçiyor.
Evet.
Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Şu iki tane yavruyu göster.
Evet. Evet, bu ustamla diğer ustamın çalışması oldu.
Evet arkadaşlar bu Ali Rıza'nın erkek dumandan çıkma. Benim bozla erkek dumandan çıkma.
Allah kuş yerinde duramıyor.
Bunun kardeşini bunlardan hiç uçtu mu nasıl?
Uçmadı abi. Bunların bir üstü.
Neden uçmadı bunlardan? Söyle onu da söyle.
Bunlardan neden uçmadı? Ben sana hemen söyleyeceğim. Bir saniye kuşu göremiyorum. Gök bir tane olacak da bunların içinde. Aha burada.
Heh.
Neden uçmadı? Kuşun kanat durumu bu.
Evet.
Kanada girdi. Yaz yavrusu bu.
Evet.
Pij yavru dedikleri yavrulardan oluyor.
Evet.
Yazın alınan yavrular öyle oluyor. Bu böyle.
Dişi.
Bu dişi. O da erkek herhalde. O da dişi.
Annesi şu arkadaşlar bakın yatıyor, yumurta yalamış yatıyor. Elleme elleme yatıyor.
Burada.
Babayı göster. Kırmızı boncuk duman erkek. Önünde bak daha arkaya doğru gitti.
Şurada.
Evet. Baba da bu arkadaşlar.
Allah Allah.
Ali Rıza'da bir kırmızı boncuklar var. Bir de normaller var.
Mor boncuklar.
Mor boncuklu yani. Bu kırmızı boncuğu
Tamam abi. Ali abi sen bunları neyle besledin?
yavru alıp verecektim geri ama öteki kayboldu. Koca eke kuş kayboldu.
<laughs> Oraya bir geçeceğim.
<laughs> Ustacığım Ali Zam yokmuş gibi konuşalım. Biz kuş bizim geçmiyor.
Öteki kuş kayboldu.
Buna çöktük.
Çökmedik canım, istiyorsa götürür, istediği zaman götürsün.
İstiyoruz hani ustamın değil.
Yani
Ustacığım ama bu çok güzel. Sen bunu eve götürme şimdi. <laughs>
Kümes getirdi.
şu anda Ali Rıza'da uçan, bizde uçan duman, gök ve Facebook sayfamızda uçan gök yine bir ucu Ali Rıza'nın kuşuyla bizim kuşların çalışmasına arkadaşlar.
Yürü gel. Gel.
Ondan da bilginiz olsun. Dediğimiz gibi bu videomuzda bileziği anlattık. Bilezik ve soy takibini anlattık. Nasip olursa şuradan soğuk bir içecek alır geliriz ya. Nasip olursa arkadaşlar yarın çekilişimizi yapacağız. Yani pazar günü. Hepinizi çekilişe bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Ya bir de şu kuşu çeksene bir ya. Şu kuşu var.
Şu kuş. Evet.
Ne kadar minyon görüyor musun?
Evet, ne kadar minyon. Güzel bir kuş maşallah.
Evet. Kuş güzel.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bilezik takmanın önemini gösterdik.
Sahibi de çok düzgün bir efendi.
Bilezik takan, soy takibi yapan arkadaşlar buna dikkat etsinler. Neden soy takibi yapmak gerekiyor? Gereksiz kuş üretmemek lazım.
Yumurta mı?
Neyin neyle olduğunu bilmek lazım. Yavrusunun çıktığını. Bunlara dikkat etmek lazım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Görüşmek üzere.